Merhaba arkadaşlar. Bu videoda S20 FE'nin kutu açılışını yapacağım. Bu Snapdragon 865'li modeli, 256 GB hafıza, 8 GB da RAM'e sahip. Bu cihazı ben Samsung Shop'tan satın aldım. Şu şekilde havalı bir kutuda göndermişler. Gayet korunaklı bir şekilde elime ulaştı ve getiren kargo firması da oldukça başarılıydı. İlk defa duydum bu kargo firmasının adını. Kolay Gelsin isminde bir kargo firmasıydı. Şimdi telefon bu şekilde. Ben beyaz modelini tercih ettim. Bu şekilde bir bandı var. Bu banttan kurtaralım. Şöyle açtığımızda ilk etapta bizi telefon karşılıyor. Bu telefona evet fabrikasyon çıkışlı bir tane şey uygulanmış. Jelatini var. Bu güzel bir şey. Beyaz rengini tercih ettim. Şu şekilde arkasında bir tane bandı var. Telefonu bir kenara koyalım. Bu arada telefon çok ağır bir telefon değil. Gayet zarif bana göre. Kasa malzemesi plastik. Şöyle kenara koyuyorum. Kutunun içinden başka böyle bir şey çıktı. Bir tane şarj aletimiz 15 watt olduğunu biliyorum. Bakalım. Evet, 15 watt bir şarj aleti çıkıyor. Onun haricinde bir tane de şöyle Type-C, şu içi siyah bir şarj kablomuz çıkıyor. Başka da kılıf falan var mı ona bakacağım. Şöyle bir iğnemiz. Böyle bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Kılıf yok. Bu telefona kılıf olmasını beklerdim. Şöyle bir kenara ayırıyorum bunları. Bu arada Samsung Shop'tan 5600 TL'ye satın aldım. Fiyatlar orada oynuyor. 5700-5800 civarı oluyor. Ben indirimden denk getirdim. Satın aldım. Şimdi başlatalım. Açayım telefonu. Evet. Ekranı geldi. Kanalı takip edenler bilir. Bundan önce Mi 10T Pro kullanıyordum. Onu ben gönderdim. Açılmasını bekleyelim. Zaten S20 FE'yi takip ettiğim bir telefondu. Exynos'lu olduğu için almıyordum. Snapdragon 865'li modelinin çıktığını duyunca hemen almak istedim.
Ben kurulumunu yapayım. Ondan sonra videoya kaldığımız yerden devam edelim. Yükleme sırasında şu şekilde Samsung uygulamalar öneriyor. Bu ilk baştaki uygulamaları seçebiliyorsunuz. İstemediğinizde yüklememe gibi şansınız var. Ancak şu alttaki uygulamaları kaldıramadım. Yani muhtemelen bunları yüklemek durumundayız. Daha sonra silebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda kurulumu tamamladık. Şu an arka planda bazı şeylerin kurulumunu yapıyor ama daha önceki telefonumdan bir aktarım sağlıyor şu anda. Onları yapa dursun. Telefonun ilk izlenimi bence güzel. Ekranın parlaklığı şu an için en yüksek seviyede değil. En yüksek seviyede gerçekten parlaklığı iyi gibi duruyor. Tabi güneş ışığında nasıl olur? Bunu da deneyimlemek lazım. Bunu da uzun kullanım testinde paylaşacağım zaten. Bu telefon bu arada 120 Hz ekran tazeleme oranına sahip. Bu da güzel bir değer. Onun haricinde telefonun sağına soluna bakalım. Sağında solunda neler var? Şöyle arkasında üçlü kamera dizilimini görüyoruz. Yan tarafını çevirdiğimiz zaman burada ses açma kapama ve power tuşumuz mevcut. Alt tarafını çevirdiğimizde şurada anten çizgilerimiz, burada hoparlörümüz, muhtemelen bir mikrofonumuz burada. Bir mikrofonumuz da burada. Bu arada bu stereo hoparlöre sahip. Burada da sim kızağımız mevcut. Burada şunu da çıkaralım. Kasası plastik. Çerçeveleri alüminyum diyebiliyorum. Telefonun elde bıraktığı hissiyat bence gayet olumlu. Şu anda kurulum aşamasında şurada arkada bir miktar ısınma var. Ancak çok önemli bir şey değil. Şimdi bir fotoğraf çekelim bakalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi ben kamerasından memnun olabileceğimi düşünüyorum. Bence gayet güzel. Zaten fotoğraf performansını, diğer özelliklerini de gösterdiği performansları uzun kullanım testinde bunlardan bahsederim. Şu kısımlarına falan da yine jelatin yapıştırmışlar zarar görmesin diye. Ön kamerayı şu şekilde ortaya konumlandırmışlar. Onun haricinde bahsetmem gereken herhangi bir şey yok sanırım. Telefon hakkında merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında bahsedebilirsiniz. Ben de uzun kullanım testinde bunlardan da bahsederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.